Dostlar merhabalar. Sizlerle birlikte Bitcoin'e bakalım. Bugün ne oldu? Bayağı bir yükseliş geldi bu tarafta. Neden yükseldik bu kadar? Hemen o kısma bakalım. İlk önce haberlerimize girelim. Ondan sonra teknik tarafa bakarız. Elon Musk dostlar şimdi böyle bir tweet attı. Bu tweet ne? Bakın burada Satoshi Nakamoto yazıyor. Yani Satoshi Nakamoto kim bildiğiniz gibi Bitcoin'i çıkartan adam, Bitcoin'i yapan adam diyelim. Bakın burada Samsung, Toshiba, Nakamichi ve Motorola'nın harflerinden birleştirmiş ve Satoshi Nakamoto diye bir tweet atmış. Tabi bu da <coughs> Satoshi Nakamoto'nun internette tıklanmasını arttırdığı için ve Bitcoin'e herkesin hani bir şekilde ulaştığı için dostlar, burada da bu ilk önce fiyatı etki eden etkenlerden bir tanesi oldu. Ayrıca Janet Yellen'ın yanlışlıkla videosunu paylaştılar dostlar internet sayfasında. Yani Janet Yellen konuşma yapacaktı fakat konuşmasını hazırlamış, yapmışlar, videoyu çekmişler. Normalde bir gün sonra yayınlanması gereken konuşma yanlışlıkla web sitesi aracılığıyla bir gün önceden yayınlandığı için bu da erkenden bir yükseliş oldu. Bakın kripto paralara yasak getirmeyeceklerine, aksine bunu düzenleyeceklerini, yani vergi getireceklerini duyuran bir video çıkarttılar. Yani bir haber geldi. Ondan dolayı bu da fiyatı etki eden ikinci haber. Bu çok fazla fiyatı <coughs> etki ettiğini düşünmüyorum ama Tayland'da dostlar Bitcoin'e, kripto paraları yasallaştırdı ve %15'lik vergi dilimini koydu. Şimdi teknik tarafa geldiğimiz zaman dostlar ne yaptık? Bakın burada USDT dominansımıza bakın. USDT dominansımız 382 noktasını kırdı ve aşağı 618 noktasına kadar geldi. Bakın 618 noktasına kadar geldi. Yani ne diyorduk zaten teknik anlamda 382 kırıldığında 618'e kadar gider. Fakat 382'ye böyle şuralarda mum kapatıp da gitmedi. Böyle sert bir yükseliş şeklinde dostlar gitti. Fakat tamamen rahatladık mı? Bence asla tamamen rahatlamadık. Nedenini konuşalım. Şimdi şu Fibonacci'yi kaldırmak istiyorum ilk başta, kafanız çok fazla karışmasın. Şimdi <coughs> dostlar USDT dominansta bakın bu şekilde bir yükselen trendimiz var. USDT dominans arttıkça fiyat düşer dostlar. Bunu unutmayın. USDT dominans ne zaman düşerse fiyat yükselir. Yani para, yani dolar <clears throat> borsadan çıkıp kriptolara girerse burada olduğu gibi dostlar fiyatlar yükseliyor. Dolar eğer insanlar kriptodan çıkıp şurada olduğu gibi, yani kripto paralardan çıkıp dolara geçtiği zaman da fiyatımız düşüyor ve USDT dominansımız da artıyor, yani ters çalışıyor diyebiliriz. Şimdi bu USDT dominansın yükselen trendinin dostlar kırılması lazım. Bu kırılmadığı sürece maalesef bu, ben şu şekilde algılarım. Çarpar buraya yükselir, çarpar buraya yükselir şeklinde algılarım dostlar. Yükselen trend mantığımız bu şekildeydi.
Ha gelir bunun altına gelir gün kapatır. Ondan sonra artık deriz ki artık yeni yükselişlere doğru gidebiliriz. Ha en güzel alım yeri şöyle retest anı olur. Ama bildiğiniz gibi BİTCOİN retest vermeden yükselmeyi seven bir ürün olduğu için yani genelde herkesi içine almaz. Kendi boğalarıyla dostlar koştura koştura at koşturur gibi gider yani buradaki yükselişte olduğu gibi yani kimseyi içeri almadan koştur koştur gider. Şimdi bundan dolayı USD dominanstaki şu yükselen trendin kırılımını takip edeceğiz. Ayrıyetten bakın bir de total market cap'imiz vardı bizim, hatırlıyorsunuz. Bu total market cap'in şu mor ile çizdiğim yük düşen trendinin kırılması lazım dostlar. Zaten bunlar aynı anda olur. Yani USD dominansın yükselen trendinin kırılması, total market cap'in düşen trendinin kırılması aynı anda gerçekleşir. Total market cap neydi bildiğiniz gibi? Burada şey bu. Kripto paralarda ne kadar para var? Şu an 1.81 trilyon dolar para varmış. Yani içeri para giriyor mu? Gerçekten para giriyor mu? Ve bu para artık düşmeyi bırakıp yani para çıkma trendinden çıkıp yükselme trendine geçecek mi? Bakın şu turuncu 1.908 trilyon doların üzerinde gün kapattığımız an 2.1, onun üzerinde kaldığımız zaman 2.4 trilyon dolara kadar gidebiliriz sırasıyla. Bunlar benim için önemli metrikler. Bizim indikatörümüze geldiğimiz zaman bir de 4 saatte şurada bir Fibonacci çekelim. Bakın ne yaptı? 382 hacimli bir şekilde geçti ve direkt 618 noktasına yani hedefine doğru geldi. Şu an hedefinden de zaten bir miktar satış edişi bu 618'in üzerinde kalıcı olmaya çalışacaktır dostlar. Bir de baktığımız zaman şimdi günlük grafiğe geçersek. Bakın günlük grafikte de düşen trendimiz mevcut. Zaten şurası da büyük bir direnç alanı. Bakın şu bölge 45.000 dolarlar büyük bir direnç alanı. Hatta şu tam olarak belirtmem gerekirse 44.600 dolarlar büyük bir direnç alanı. Bunun solu, bu yükselişin solu eğer bunun üzerine atmaya yeter mi bilemem. Bunu görmemiz lazım. Yönetimlik yapmanın alemi yok. Yani gelip buradan şu şekilde bir satış yeme olasılığı yüksek diye görüyorum ben. Ama gelir de buranın üzerinde günlük mumu kapatırsa oradan artık piyasa yeni direncine doğru yani şu 52.000 dolarlara doğru gideceğini varsayabiliriz. Hatta 52.000 değil de onu da birazcık gerçekçi çizersek 51.000 dolarlar daha iyi olur. Bu da zaten artık 51.000 dolarlardan sonra dostlar haftalıktaki dönüşüm trendlerini bekleyeceğiz. Fakat bizim indikatörümüz vardı bildiğiniz gibi süper çalışan bir indikatördü. Takır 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 çalışır, hiç sıkıntı yok.
Şimdi bizim indikatör de ne yapacak? Eğer <clears throat> 45.000 46.000 dolarların üzerine atarsa bu kırmızı bulut halkası gelecek, burada kesişecek ve yeşil bulut halkasına dönerse artık benim için büyük bir içeri giriş dalış sinyali olacaktır. Yani burada artık yükselen trendin başladığına işaret olan bir sinyal olacaktır dostlar. Bizim indikatörün farkı ne? Bakın buradaki düşüşlerde hala yeşil yakıyor ki hala yükselen trendin devam ettiğini ifade ediyor yani dostlar. O yüzden gayet güzel oldu ve burada short long işlemleri de veriyor bakın. Short işlemleri de veriyor. Bu indikatöre nerede ulaşabiliriz dostlar derseniz buradan hemen www.kriptoberke.com sayfasına gidip dostlar, kriptoberke.com sayfasına girip eğitim paketlerinden tam desteği seçip burada tam destek giriş yaparsanız eğer benim grubuma gelmek isterseniz bu indikatörlerime de bazı çeşitli indikatörlerim var. Onlara da ulaşabilirsiniz dostlar. Tamamen bu indikatörlere bakarak al sat yapabilirsiniz. Şimdi genel anlamda 44.500 44.600'ün üzerinde bir günlük mum kapanışı. Total market cap'te 1.9 dolarların trilyon dolarların üzerindeki günlük mum kapanışı. USDT Dominance'daki yükselen trendin kırılımı bize artık yükselişi teyit eden hareketler olacaktır. Bunlar olmadan dostlar güvenli alana ulaşmış asla sayılmayız. Bunu unutmayın dostlar. Bu kısım çok önemli. Acele etmemize hiç mi hiç gerek yoktur dostlar. Şu anlık görüntümüz bu şekilde. Dediğim gibi şurada bir yükselen trendimiz var. Burada bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendi biraz düzeltirsek şu şekilde bir düşen trendimiz var. Bakın genel anlamda şu turuncu kırılırsa piyasanın her türlü rahatlayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi şu 51.000 52.000 dolarlar civarlarına kadar dostlar bir rahatlama rallisi geleceğini ben düşünüyorum. Tam olarak bakalım şu şekilde olsa. Evet, bu şekilde güzel gibi duruyor. Aynen öyle, 51.000 dolarlar, 51.200 dolarlar bura kırıldıkta güzel. Fakat işte şöyle bir sıkıntı var. Şimdi BİTCOİN ardına bakmadan yükselir. Buranın kırılımı gelirse. Şu kırmızı kutucuğun kırılımı gelirse ardına bakmadan yükselir. O yüzden her zaman full nakitte olmak iyi bir şey değil. Birazcık içeride olacaksın ki eğer piyasanın seni içeri atmadığı, içeri girmene izin vermediği durumlarda da, yani ara dalga yükselişlerinde de yükselişlerden yararlanabilirsin. Yani burada full nakitte bekleyen adamlar var biliyorum aramızda. Yani <coughs> o stratejinin iyi bir strateji olmadığını düşünüyorum. Genel anlamda buradan Genel anlamda buradan dostlar, yani bir miktar içeride olursak en fazla düşerse ortalama düşürürüz. Ama hiçbir zaman full nakitte beklersek bütün fırsatları dostlar piyasada kaçıracağımızı düşünüyorum dostlar. Tekrar söyleyeyim, 41-44.600 dolarlar büyük direnç alanıdır dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Paranın altına kalmanız dileğiyle.